Geçmiş, seni bırakmaz. Her hikayenin bir başlangıcı vardır. Ama bazıları yarım kalan bir sonla başlar. Kırık saatler gibi duran zaman ve küllenmemiş bir geçmişin izinde bir adam. O, sadece bir mirasın değil, bir kaderin halefi. Başrolünde Akın Akınözü'nün yer aldığı Halef, kan bağıyla örülmüş, gölgede kalmış bir hikayeyi ekranlara taşıyor. Halef, çok yakında.